Herkese merhaba arkadaşlar. Dilek Hoca ile canlı yayınımız birazdan başlıyor. Bugün Funny Idioms yani komik deyimler öğreteceğim sizlere. Çok keyifli zaman geçireceğiz. Evet, ben başlıyorum anlatmaya, sizlere deyimleri öğretmeye. Evet, ilk deyimimiz cool as a cucumber. Cool as a cucumber. Cucumber salatalık demek biliyorsunuz. Ama bu şekilde okuduğumuz zaman cool as a cucumber dediğimizde soğukkanlı demek. İngilizcesi daha ileri olan arkadaşlarımız için calm and composed, especially in stressful situations. Yani stresli ortamlarda, özellikle böyle gergin, stres dolu ortamlarda sakin olan kişi. Şu toplantıdaki adamın haline bakın. Herkes gerilmiş, herkes birbirine bir şeyler söylüyor, bir panik durumu. Adam son derece sakin yoga <laughs> yapıyor modunda. Evet, işte bu demek. Cool as a cucumber. Evet, çok soğukkanlı. Örneğimizi de görelim. She was as cool as a cucumber during her job interview. Job interview mülakat demek. İşe alınırken yapılan görüşme. Görüşme sırasında son derece soğukkanlıydı. Hiç heyecan yapmadı. Hiç panik yapmadı. Sizler de sınavlara girdiğiniz zaman cool as a cucumber olun arkadaşlar. Evet, ikinci deyimimize geçiyoruz. Bu arada 14 kişi şu an takipte görüyorum. İsrafil'cim, beni anlayabiliyor musun şu anda? İsrafil, yorumun geliyor ama geç geliyor. Sıkıntı değil. Yavaş modda yaptım çünkü. Peki, devam ediyorum. Hold your horses. Hold your horses. Tabii ki atlarını tut demek değil bu. Hold, hold tutmak demek. İşte gördüğünüz gibi deyimler bazen oldukça komik olabiliyor. Kelimeler bir araya gelip deyim haline geldiğinde ciddi komik hale geçiyor. Çünkü bunun anlamı bekle bir dakika, dur biraz, sabırlı ol demek. Wait a minute yani. Be patient, sabırlı ol. Hold your horses. Atları tutun da kaçmasın. He still has to shower before we can leave. Hold your horses.
Çıkmadan önce, biz ayrılmadan önce hala duş alıyordu. Hala duş almak zorundaydı. Hadi diyor, dur bekle biraz diyor, bir duşumu alayım ondan sonra. Hold your horses. Bekle bir dakika. Evet, yorumlarınıza da bakıyorum. Merhaba Esma Nur, Emir Özkara, teşekkür ediyorum. Elif Ece, merhabalar. Evet, blue in the face demek. Blue in the face. Gördüğünüz gibi böyle yüz masmavi olmuş. Asıl bunun anlamı hali kalmayıncaya dek demek. Yani artık böyle yorulup perişan düşene kadar demek. You can beg until you are blue in the face demek. Beg yalvarmak. Hani ne olur ne olur yapabilir miyim lütfen lütfen dersiniz ya. İşte böyle artık yorulana kadar yalvarabilirsin diyor. Ama you are not having ice cream for dinner. Akşam yemeğinde dondurma yiyemezsin. Evet, blue in face. Haliniz kalmayıncaya kadar bir şey yapmak anlamında. Head in the clouds. Oo, kafa bulutların içine girmiş. Aklı bir karış havada demek. Böyle hayaller aleminde yaşıyor. Aklı bir karış havada bakın. Havaya çıkmış, aklı bulutların arasına girmiş. Head in the clouds. He has his head in the clouds. Aklı bir karış havada bu çocuğun. If he thinks he can pass his test without studying. Eğer çalışmadan sınavı geçebileceğini düşünüyorsa aklı bir karış havada demektir. Evet. Head in the clouds. Aklı bir karış havada. Miru. Bayanlara yaş sorulmaz Miru. Ümmü Gülsüm merhaba. Nasıl gidiyor bu arada? Deyimler hoşunuza gidiyor mu? Katılımı biraz daha fazla görmek istiyorum. Bundan sonraki canlı yayın devam etmesi için canlı yayınların katılımı arttıralım lütfen arkadaşlar. Evet. Yeni bir deyim geldi. Piece of cake. Piece of cake. Evet, bir parça kek demek normalde bu. Ama bir deyim olarak bakarsak çok kolay demek. Çocuk oyuncağı. Sınava girdiniz.
Sınava girdiniz, sorulara bir baktınız, o kadar basit ki bu sınav çocuk oyuncağı, ben 5 dakikada bitiririm diyorsunuz. İşte o sınav piece of cake. He was nervous about her driving test. Ehliyet sınavı için çok heyecanlıydı ama sonunda bir baktı çok kolaymış. Çok kolay bir şekilde bitirdi. Tamamladı. Kolayca bitirdi. It ended up being a piece of cake. İnşallah sizin bütün sınavlarınızda a piece of cake olur. Çok kolay olur. 2 kere 2, 4. İşte bu kadar piece of cake. Out of the blue, out of the blue birdenbire demek. Aniden. Mesela oturuyordunuz, YouTube'da bakıyordunuz şöyle ne var ne yok diye. Out of the blue Dilek Hoca canlı yayın açtı. Birdenbire aniden canlı yayın başladı. Randomly or unexpectedly. Unexpectedly de beklenmeyen bir şekilde demek. Ornitorenk Peri, birazdan bu öğrendiğimiz deyimlerle ilgili Kahoot'ta oynayacağız. Hiç merak etmeyin. Siz bu arada bütün arkadaşlarınıza haber verin. Katılımı artırın arkadaşlar. Beğeniler ve katılımlar artsın lütfen. My grandmother came to visit out of the blue. Aniden büyük annem ziyarete geldi. Kapı çaldı, bir baktım büyük annem. Out of the blue. Aniden, birdenbire. Hoş geldin Hasan. Evet, nasıl gidiyor? Eğleniyor musunuz? Deyimleri beğendiniz mi? Evet, deyimleri beğendiniz mi? Güzel gidiyor mu? Memnun muyuz? Nasıl gidiyor? Deyimler güzel mi? Yorumlarda yazın bana arkadaşlar. Evet, Zeliha, Emir, Esma Nur. Evet, beğenimiz artıyor. Böyle devam. Evet, Esma Nur'un dediği gibi sayımız da artsın, beğenimiz de artsın. İnşallah Elif Ece hemen gelsinler. Canlı yayında sayımızın çok artmasını istiyorum. Sizler için yapıyorum bunları. Peki yeni deyimimiz. Bu çok komik gerçekten. Kat nereden çıktı? Cat got your tongue. Cat got your tongue. Cat bildiğimiz kedi arkadaşlar. Bakın işte bu kedi dilini tutmuş. Dilini mi yuttun deriz ya birisine. Hani bir şey sorarız, cevap vermez. Bir şey konuşuruz, cevap vermez. Böyle bakar suratımıza. E hadi konuşsana canım, dilini mi yuttun deriz. İşte İngilizce'de bu cat got your tongue diyoruz. Cat got your tongue.
Arkadaşlar, cat got your tongue. Dilinizi mi yuttunuz? Hadi konuşun. Nerede konuşacaksınız? Yorumlarda konuşacaksınız. Beğenerek konuşacaksınız. Hadi bakalım, bekliyorum. You're being very quiet. Çok sessizsin. Dilini mi yuttun? Cat got your tongue. Evet, şimdi yeni bir deyim daha geldi. It's all Greek to me. Hani bazen diyorsunuz ya, arkadaşlarınızdan bir tanesinin demin yazdığı gibi canlı derslerden hiçbir şey anlamıyoruz. Bakıyorsunuz, dinliyorsunuz, dinliyorsunuz, hiçbir şey anlamıyorsunuz. Çince bir program izlediğinizi düşünün. Adam konuşuyor. Hadi buyurun bakalım. It's all Greek to me. Hiçbir şey anlamıyorum. Anladıysam Arap olayım deriz ya biz. Türkçe'de böyle bir kullanım vardır. İşte bu it's all Greek to me demek. Umarım ben İngilizce dersini anlatırken it's all Greek to me demiyorsunuzdur. Bakın örnek cümlede de I've tried learning the rules to basketball, but it's all Greek to me. Evet, bütün kuralları öğrenmeyi çalıştım basketbol oynamak için ama hepsi bana Çince, Japonca gibi geldi. Hiç anlamıyorum. It's all Greek to me. Evet Emir Özkara, Fransız kalmak. Aynen öyle işte. Olaya Fransız kalmak. It's all Greek to me. Evet, bu çok komik. Ben bunu çok güldüm yazarken, hele resme bakınca acayip güldüm arkadaşlar. <laughs> Kezban, çok mutlu oldum açıkçası. Yok hocam <laughs> demiyoruz. Bunu dememenize çok sevindim. Put a sock in it. Sock, çorap arkadaşlar. Bakın ağzına çorabı tıkamış. Biz bunu niye yapmak isteriz bazı insanlara? Ucu cı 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 bır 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 sürekli konuşur. Ay sus biraz, sessiz ol. Biraz kaba tabirle kapa çeneni deriz ya. İşte o put a sock in it. Sus biraz ne olur ya demek. Put a sock in it. <laughs> Elif Ece çok sevindim. Teşekkür ederim. Sizin de put a sock in it dediğiniz insanlar var mı çevrenizde arkadaşlar? Evet, shut up. Aynen Emir, bravo. Put a sock in it, shut up demek aslında. İkisi aynı anlamda. Bak çok güzel denk geldi. İyi akşamlar Furkan, hoş geldin.
Evet, put a sock in it dedikten sonra, ay en komiği bu arkadaşlar. En komiği, bakın ben bunu çok gülerek takip ediyorum. Bu aslında çok fazla da kullanılan bir deyim değil artık. Ama bir yerde görürseniz de bilginiz olsun. Biraz da gülelim. Raining cats and dogs. Hatta raining like cats and dogs. Bu ne demek biliyor musunuz? Gökten kedi köpek yağıyor değil tabii ki. Şakır şakır yağmur yağıyor. Yani böyle gökyüzünün dibi delinmiş, bütün yağmurlar yere inmiş şeklinde. It's raining like cats and dogs. Gökten kedi köpek yağıyorsa arkadaşlar sakın dışarı çıkmayın. Acayip ıslanacaksınız <laughs> demektir. Evet, bakalım Minsuga bir yorum yapmış. Hoş geldin. Ailemize yeni katılmış. Aramıza ve sınıfıma, derslerime hoş geldin Minsuga. Çok teşekkür ediyorum. Evet Tülay, daha heyecanlı olabilir. Nasıl daha heyecanlı nasıl olacak Tülay? Ne yapabilirim sence? Tülay, görüşlerini bekliyorum. Evet, it's raining like cats and dogs diyerek şakırtılı kedi köpek yağmuruyla dersimizi tamamladık. Evet, deyimlerimizi öğrendik. Aramıza sonradan katılanlar için hızlı bir tekrar yapalım. Cool as a cucumber, soğukkanlı. Hold your horses. Dur, bekle, sabırlı ol. Blue in the face, hali kalmayana bitene kadar. Head in the clouds, aklı bir karış havada olmak. Piece of cake, çok kolay canım, çocuk oyuncağı. Out of the blue, birdenbire, aniden demek. Cat got your tongue, dilini kedi mi yuttu? Tabii ki değil. Dilini mi yuttun? It's all Greek to me. Hiç anlamıyorum. Anladıysam Arap olayım ya da Fransız kalmak. Put a sock in it. Sessiz ol ya da shut up'taki gibi. Çeneni kapat. Ve son komik deyimimiz it's raining like cats and dogs. Şakır şakır yağmur yağması. Evet arkadaşlar, siz bekleme sayfasındayken ben hemen Kahoot'umuzu hazırlıyorum ve öğrendiğimiz deyimleri Kahoot'ta kullanacağız. Bakalım ne kadar öğrendiniz, bunu göreceğiz.
Evet, Kahoot geldi arkadaşlar. Kahoot için www.kahoot.it web sayfasına giriyorsunuz. Kahoot.it. Bunu biliyorsanız hemen girin. Pin kodunu veriyorum. 661 72 70. Pin kodumuz 661 72 70. 661 72 70 pin kodu. Pin kodunu gönderdim. Evet, ilk giren İsrafil oldu. Tebrik ediyorum İsrafil'i. Hadi bakalım, herkesi bekliyorum. Biraz sayımız arttığı anda hemen oyunu başlatacağım. Evet, hadi bakalım. Teşekkür ederim Hasan. Sen nasılsın? Merhaba Tuana, hoş geldin. İyiyim, sen nasılsın? Kahoot'a bekliyorum. Bakalım bu Funny Idioms'ı ne kadar öğrendiniz, ne kadar aklınızda kaldı. Ali Güvenir. Bu Kahoot'un kodu, pin kodu, game pin. www.kahoot.it. Buradan giriyorsun Ali. Game pin 661 72 70. Hemen bekliyorum. Evet. Evet, Hasan Açık. Yolladım. Bu yolladığım adrese giriyorsun. Pin kodunu da giriyorsun. Sonra Kahoot oynayacağız. Ümmü Gülsüm geldi 10 kişi. Tamam. İnternet sitenizin linkini paylaşır mısınız? Başlatmadan önce hemen paylaşayım. Web sitem dilekdemirel.com. Evet. Web sitemi de sizlerle paylaştım. Ve Alpa Fusion, hep 100 alıyorsun. Tebrikler. 11 olduk ve ben artık başlatıyorum arkadaşlar. Başladıktan sonra da katılımlar olabilir. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Başladık. Cool as a cucumber. Hangisi doğru acaba? Cool as a cucumber ne demek? Soğukkanlı, endişeli, heyecanlı, panik olmuş. Hangisi doğru? Ne kadar hatırlıyorsunuz bakalım. Game pin 661 72 70.
Evet, soğukkanlı demekti. Hemen ikinci soruya geçiyoruz. Hold your horses. Hold your horses. Acele et, çabuk ol, dur biraz, atları yakala. Hangisi doğru? Hold your horses, dur biraz, sabırlı ol demekti. Devam ediyoruz. Üçüncü deyimimiz blue in the face. Mavi suratlı mı demek? Hali kalmayıncaya kadar mı? Sıkıntıdan patlayana dek mi? Karnı doyana kadar mı? Hangisi doğru? Evet, hali kalmayıncaya dek. Aferin, bunu çok güzel öğrenmişsiniz. Dördüncü soru geldi. Head in the clouds. Akıllı, hayal kurmayan, bulutları seven, aklı bir karış havada. Aklı bir karış havada demek. Süper, bunu çok iyi öğrenmişsiniz. 6 kişi doğru yapmış. Ve 5. soru. Piece of cake. Kek sevmem. Bir parça ekmek. Çok zor. Çok kolay. Çok kolay demekti. Piece of cake. Woo, en iyi öğrenilen deyim galiba bu. Şu ana kadar 7 kişi doğru yaptı bunu. Çok iyi. Bakalım. Out of the blue. Out of the blue. Yavaş yavaş, aniden bekliyordum. Mavi şeyler.
Aniden demek. Biraz zorlanmışız burada. 3 kişi karıştırmış ama out of the blue aniden demek. Evet, 7. deyimimiz cat got your tongue. Çok konuşuyorsun. Yavaş konuşur musun? Dilini mi yuttun? Dilini kedi yemiş. Merhaba Musab kardeş. Lejora Kant hala girebilirsin aslında pin kodunu girerek. Evet, 3'e 3 geldi. Dilini mi yuttun da dilini kedi yemiş. Evet, dilini kedi yemiş. Aslında resimden gördüğünüz ama aslında doğru çeviri dilini mi yuttun? Evet, 8 geldi. It's all Greek to me. Çok kolay. Hiç anlamıyorum. Çok iyi anlıyorum. Çok eğlenceli. Hangisi? Hiç anlamıyorum. Hiç anlamıyorum demek. It's all Greek to me. Biraz zorlandık bunda sanki ama artık yavaş yavaş oturuyor deyimler. Hadi bakalım. Put a sock in it. Sessiz ol. Susma, hep konuş. Çok konuş. Bol bol anlat. Sessiz ol. Evet, çok iyi öğrenmişsiniz. Ağzına çorap tıkayınca zaten konuşamaz, sessiz olur. Son sorudayız. Raining cats and dogs. Raining like cats and dogs. Gökten kedi yağıyor. Köpekler gökyüzünden düşüyor. Şakır şakır yağmur yağıyor. Kar yağıyor.
Evet, bunun süresini bayağı uzun tutmuşum. Şakır şakır yağmur yağıyor demek. <laughs> Tabii ki gökten kedi köpek yağıyor değil. Bunu da öğrenmiş olduk ve son soruyla Funny Idioms'ı bitirdik. Evet, podyuma çıkanları alkışlıyoruz ama sonuçta bu bir yarışma değildi. Keyifli olsun, eğlenceli olsun diye yaptığımız bir etkinlikti. Dolayısıyla katılan herkesi kutluyorum arkadaşlar. Bilirsin. Bir dahaki oyunlarımıza, Kahoot oyunlarımıza katılabilirsin. Evet, dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Sizlere 10 tane keyifli, eğlenceli deyim öğretmeye çalıştım ve Kahoot oynayarak da konuyu biraz olsun pekiştirelim istedim. Deyimleri öğrenebildiniz mi? Dersten memnun kaldınız mı? Nasıldı? Bana lütfen yorumlarda yazınız. Evet, 5. oldum diyen var. İkinci İsrafil, gerçekten birincilik bekliyordum ama <laughs> İsrafil olsun, aferin. Ya, işin şakası. Amacımız öğrenmekti. Değişik bir şey yapalım istedim. Bilmediğiniz şeyler öğrenmenizi istedim. Ve böylece küçük sınıfta da olsanız, ortaokulda ya da lisede de olsanız 10 tane çok keyifli, eğlenceli deyim öğrenmiş oldunuz İngilizce için. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş canlı yayınımızın sonuna geldik. Teşekkür ederim Hasan Koçer. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve tabii ki her zamanki gibi sloganımızı söylüyoruz. Canlı yayın biter, abonelikler sürer. Şimdi canlı yayın bittikten sonra herkes 3 arkadaşını, en az 3 diyelim hatta, hemen kanala abone yapsın arkadaşlar. Herkes 3 tane abone olmayan arkadaşına kanalı önerirse ve abone yaparsa çok severim. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Bir sonraki derste ve canlı yayında görüşmek üzere. Bu süre içerisinde kanaldaki videoları izleyip beğenmeyi de unutmayın. Sınavı olan arkadaşlarımız için başarılar diliyorum ve önümüzdeki haftalarda ay sonuna doğru ortaokul ve lise yazılıları başlayacak. Onlar için yazılı hazırlık videoları da yüklendi. Lise için de yüklenecek. Mutlaka onları da takip edin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. See you later. Bye.